Sevgili dostlar, Multido kanalında mücadeleye hoş geldiniz. Hangisi daha havalı, sakız mı yoksa çikolata mı? Şimdi onların rekabetini göreceksiniz. Hadi bakalım.
Al bakalım, al sana.
Kendin al. Sakızım daha havalı. Ay. Vay canına.
Vay be, Linda ne oluyor?
Bilmiyorum ama havalı görünüyor.
Neredeyiz biz?
Bilmiyorum ama meydan okumaya benziyor.
Kit Kat'tan noodle mı? Leziz.
Ama onların sakızlardan, noodle'dan daha lezzetli olması mümkün değil.
Çok güzel kokuyor. Çikolata kokusundan daha hoş bir şey olamaz. Tadı da öyle. Ama sadece çikolatalı noodle'ı yemek çok sıkıcı. Daha lezzetli yapacağım. Oraya bir şeyler ekleyeceğim. Biraz krem şanti, çilekli şurup ve tatlı pasta süsü. Tabii ki meyveler de koyacağız. Harika oldu. Şimdi tadına bakabiliriz. Aslında çubuklarla yemek çok zor. Ay tamam. Böyle yapmayacağım. Çatalla yiyeceğim. Daha kolay olacak. Hmm, nefis bir şey. Duramıyorum resmen. Linda bakma bile. Paylaşmayacağım.
Ya bu çok iştah açıcı görünüyor.
Bu kesinlikle öyle. Noodle bu kadar lezzetli. Çikolata ve çilek. Oh, her şeyi bitirdi mi? Nasıl da fark etmedim.
Hey, sen ne yaptın?
Affet beni Linda, bilerek yapmadım.
Bir dahakine daha dikkatli ol. Tamam, şimdi benim sıram, tadına bakalım. Quentin, sana çubuk kullanmayı öğretmemi ister misin? Onlarla sinek bile tutabilirim. Tamam, neyse gitsin sinek. İhtiyacım yok ona. Hiç lezzetli değil. Ama noodle ve sakızdan bu başka bir konudur. Tamamdır. Bana bol şans dileyin ve afiyet olsun bana. Bir sürü baloncuk yapacağım. Hem lezzetli hem de eğlenceli. Önce sakızı çiğneyeceğim. Sonra ise kocaman bir baloncuk yapacağım. Ne kadar uzağa olursa o kadar havalı olur. Evet, böyleyse Guinness Rekorlar kitabına düşeceğim.
Bu baloncuklar çok lezzetli.
Tamamdır. Şimdi dikkat, rekor yapacağım. Ay, rekor mahvoldu.
Vay canına. Bu sefer bizi bir şeyler bekliyor. Bende acı sakız var, tam üç tane.
Bende de öyle. Bir kavanoz dolusu acı çikolatalı şeker. Belki de gerçekten o kadar acı değillerdir. Hadi tadına bakacağım. Olamaz, hayır. Bunu yemek mümkün değil. Sanırım ben yemeyeceğim. Linda, senin sıran.
Tamamdır. Belki ben biraz daha şanslı olurum. Deniyoruz. Ay, hayır. Çok acı. Dilim yanıyor. Olamaz. Bu fazla acı sakız. Quentin, erkek olarak sen başlamalısın.
Ben mi? Daha neler, sen başla.
Hayır sen.
Hayır sen. Tamam öyle olsun. Taş, kağıt, makas.
Tamamdır. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Hayır, böyle sonsuza kadar yapabiliriz. Hadi böyle yapalım. Üç diyerek birlikte yiyeceğiz.
Bence o kadar çabuk yiyorsan o kadar az acı hissediyorsun. Ama aslında çok sıcak oluyor.
Bence de öyle. Sanki içimde bir ateş başlıyor.
Benim içimde de yangın var. Bu kadar sıcakta soğuk bir banyoda uzanmaktan daha iyi bir şey yoktur. Özellikle de en sevdiğin ördeklerin yanındaysa. Aa, neden bu kadar sıcak oldu? Ne oluyor? Bu ne? Çok sıcak. Yanıyorum. Aa.
Of. Sanki bitti. Quentin, bu da kim böyle? Baksana.
Vay canına, görünüşe göre onu rahatsız ettik. Ne yapıyorsunuz siz? Sizin yüzünüzden yandım.
Aa, ben bilmiyorum ne diyorsunuz.
Öyle mi? Affedersiniz çocuklar, sizin suçunuz değil.
Aha, onu kandırdık. Değil mi Quentin? Vay canına, ne kadar büyük bir sakız paketi.
Bende ise bir sürü çikolata Milka var, ona bayılırım.
Bu kez ikimiz de çok şanslıyız.
Ben başlayabilir miyim? Bunun ne kadar lezzetli olacağını şimdiden tahmin edebiliyorum. Milka benim en sevdiğim çikolata. Hmm, bu çikolataları sonsuza dek yiyebilirim.
Ne kadar iştah açıcı.
Evet, parmaklarını yersin. Sıradaki. Ama bir dakika. Sadece çikolata yemek çok sıkıcı. Ondan ilginç bir şeyler yapacağım. Bunun için buza ve suya ihtiyacım olacak. Ve tabii ki saç kurutma makinesi.
Şimdi ise sıvı çikolatanın donması için buza onu sıkacağım. Makasla kesiyorum. Ve şimdi o delikten buzun üzerine dileceğim. İşte bu. Hazır. Çikolatalı yıldız hazır.
Harika düşünmüşsün.
Teşekkürler. Sevdiğine mutlu oldum. İşte sonraki çikolatadan bir bıyık yapacağım. Ve gözlükler. Ve bu da kaşlar olacak. Ben bir profesöre benziyorum.
Ama sadece her şey sıkı tutulmuyor.
Peki ne olmuş? Yine de onları yiyeceğim. Ve genel olarak konuşmayı bırak. Sakızı yesen daha iyi olur.
Bu kesinlikle öyle. Zamanı geldi. Vay canına. Bu dev paketin içinde bir sürü küçük sakız var. Şu sevimli pembe küçük sakıza bakın. Onlardan harika baloncuklar yapma zamanı. Quentin yakala.
Pekala, çok iyi. Ben toplayacağım balon gibi.
Şimdi bir sürü bu sakızlardan yapacağım.
Havalı.
Sonuncusu ve öyleyse son balon.
Ama şimdi bir sürü oldu.
Bunu çabucak halledeceğim. Bunun için tüm kızların silahına sahibim. Uzun bir tırnaklar hadi.
Bunlar neden sadece kızlarda var? Bende de var.
<laughs> Bu çok ilginç. Ay. Hayır. Sakız çok iğrenç oldu.
Evet, sakız hoş madde değildir.
Ama biraz kurtulduk onlardan. <laughs> Eğlenceliydi ama Quentin. Vay canına, baksana jelibon gözler.
Bende ise bir kova çikolatalı şeker var.
Ne kadar lezzetli görünüyorlar. Peki önce kim yiyecek? Quentin, hadi sen.
Kolayca, seve seve. Gerek olan tek şey bu kovayı açmak. Hey! Beni sinir ediyor. Şekere nasıl ulaşabilirim? Aa, biliyorum. Kesinlikle bu eldivenler. Hulk'un eldivenleri. Onların yardımıyla her şeyi açabilirim. İşte bu. Hazır. Hulk'un gücü yardım etti. Vay canına, burada bir sürü çikolata değil. Bir tane kocaman çikolata var. Tadına bakmak istiyorum. Of ya, başka bir sorun ortaya çıktı. Onu nasıl ısıracağım? Anlamıyorum. Biliyorum, Hulk'un eldivenleri yine yardımcı olacak.
Evet, teşekkürler. İşe yaradı. Şimdi lezzetli yiyecek yemenin zamanı geldi. Hulk'un eldivenleri çok sağ olun. Sizsiz ne yapardım? Ah evet, şu kokuya bakın. İnanılmaz bir şey. Duramıyorum. Linda, hadi sen de yemeğini ye.
Evet, tam zamanı. Baksanıza bu gözler gerçekten gerçek göze benziyor.
Ha, çok komiksin.
Evet, aynen öyle Quentin. Hadi tadına bakalım. Vay canına, jelibon gözler çok eğlenceli bir şekilde uzanıyor. Sakızdan yapılmış. Acaba baloncuk nasıl olacak? <laughs> Vay be, harika. Onlar çok lezzetli. Duramıyorum resmen. Leziz.
Vay be, baloncuklar bile göz şeklinde oluyor. Bence böyle yaparsan harika olur. Ben onu üfleyeceğim. Ve bu arada daha da havalı bir fikrim var. Bunu keseceğim ve çekeceğim.
Aa, bu da ne böyle? Defol git buradan.
Canavar göz. Korkunç. Ne oldu bana? Yapış yapışım. İğrenç bir şey.
Quentin çok komiksin. Baksana nasıl korktu büyük anne. Vay canına. Bu sefer tüm bir pasta aldım.
Evet, bende de bir sürü çikolata var.
Bende de var ama sakızdan. Ve onlar çok iştah açıcı görünüyor.
Aynen öyle. Güzel kokuyor. Ama önce ben başlayacağım. Görünüşe göre bu kule çikolatalı marshmallowlardan yapılmış.
Ya bu kalp?
O da çok tatlı.
Onu elinde tutmak bile çok hoş. Hadi bir yarışma yapalım.
Hadi bence de başlıyoruz. Bir tane puanım var.
Ben de sana yetişeceğim.
Hayır, ben kazanacağım bu turnuvada.
Aynen öyle. Tabii kesin öyledir. Acaba kim kazanacak? Yorumlarda yazın. Kimin tarafındasınız? Quentin'in mi yoksa Linda'nın mı?
Of, çok yoruldum. Sonuncusu kaldı.
Bende de.
Yüz.
Aferin bize. Birlikte kazandık. Şimdi ise baloncuk zamanı.
Ah, hayır, sanki uçuyorum. Yardım edin.
Bir şeyler yapmalıyım. Linda'yı geri getirmeliyim. Görünüşe göre geriye tek bir yol kaldı. Şekerlimle ezeceğim. Cidden mi? Marshmallowları patlatamıyor mu? Ay çok acıtıyor. Durun artık. Tamam. Başka bir planım var. Belki bu yardımcı olabilir.
Düşüyorum.
Yardım ettim.
Ya iyiyim aslında. Ah, çok teşekkürler Quentin. Beni kurtardın.
Rica ederim.
Aynı eğlenceli videoları kesinlikle kaçırmamak için Multido kanalına abone olun. Bundan sonrası daha da ilginç olacak. O yüzden bizimle kalın.